Dostlar, Fenerbahçeli Bukowski'den gönül dolusu sevgiler. Evet, Fenerbahçe açısından yine kara günlerden birini yaşıyoruz. Muhtemelen siz bu içeriğimi izlerken Galatasaray beşinci yıldızı takmış, şampiyonluk kutlamalarına başlamış bile olabilir. O yüzden Fenerbahçeliler açısından çok zor, çok sıkıntılı. Fenerbahçe Başkanı ve yönetiminin hakikaten çok tartışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Ben de bugünkü içeriğimde izin verirseniz sizlerle saha içini, e, futbolu konuşmak yerine Fenerbahçe'nin siyasetini konuşmak istiyorum. Bugün özellikle Fenerbahçe Başkanı ve Fenerbahçe yönetimi üzerinden e, bu içeriğimi oluşturacağım. üç ana gündemim var aslında bugün sizlerle paylaşmak istediğim. Öncelikli olarak Fenerbahçe Başkanı ve yönetiminin Eylül ayında olağanüstü genel kurul kararı alma konusunu konuşacağız. Eylül ayı doğru bir tarih mi? Artıları eksileri neler, bunları beraber değerlendirelim, beraber konuşalım istiyorum. İkinci konu Fenerbahçe açısından bence çok talihsiz bir durum. Fenerbahçe yönetimi bugünkü Fenerbahçe Eyüp maçında maraton üstte bilet satılmayacağını açıkladı. Bu ne anlama geliyor? Fenerbahçe Başkanı ve yönetimi ne amaçlıyor? Fenerbahçe maçında tribünde bilet satmamak nasıl değerlendirilmeli? Bunları bir konuşalım istiyorum ve son olarak da dün akşam, yani cumartesi gece yarısı çok talihsiz bir haberle Fenerbahçe gündemi sarsıldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç yanındaki ekibiyle beraber Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'ne kimilerine göre baskın, kimilerine göre ziyaret amaçlı gitti ve sonrasında da Fenerbahçe'de hakikaten çok talihsiz, sıkıntı dolu bir tartışmanın içinde kendimizi bulduk. İşte biraz bu dernek baskınını ya da dernek ziyaretini beraberce konuşalım. Bunun üzerine beyin fırtınası yapalım istiyorum. Her zamanki klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Fenerbahçeli Bukowski kanalından memnunsanız, bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, içeriklerimizi beğenip paylaşmayı asla unutmayın. Yine YouTube'un yeni özelliğinde bizi hype'layarak da daha önde görünmemizi sağlayabilirsiniz. Fenerbahçe Alternatif Medyası'na destek olun efendim. Hazırsanız Fenerbahçe gündemiyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yedi yıllık iktidar, yedi yıl boyunca gelen sadece bir Türkiye Kupası, sportif anlamda sıfır çeken bir Fenerbahçe. Özellikle bu sene, yani geçen sene Haziran ayında yapılan seçim sonrasında verilen büyük vaatler, şampiyonluk yolunda e, özellikle Fenerbahçe taraftarına satılan büyük hayaller bu sene yine hüsrana dönüştü. Umut ekenler başarısızlık biçtiler ve Fenerbahçe Avrupa'da Türkiye Kupası'nı ve Türkiye Ligi'nde sıfır çekerek üzerine bir de yüz milyon euroluk bir transfer bütçesi harcayarak yine Galatasaray'ın arkasında ikinci oldu. Ve tabii bu başarısızlık sonrasında Fenerbahçe camiasında çok yoğun şekilde muhalefet rüzgarları esmeye başladı. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe kongre üyeleri özellikle Ali Koç ve yönetiminin gitmesi için yoğun bir imza kampanyasına başladı. Kimilerine göre yedi bin lira ulaşan bir imza sayısından bahsediliyor ki henüz daha Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmedi Ve Galatasaray şampiyonu kutlamalarına başlamadı efendim. Fenerbahçe adım adım seçim sürecine girerken Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetimi ne yaptı efendim? İsterseniz bu süreci bir beraber bakalım. Fenerbahçe'nin başarısızlığının ortaya çıkması sonrasında oluşan muhalefet karşısında ilk tepkiyi Ali Koç Y D K'da verdi ve Y D K'da yaptığı konuşmada özellikle altını çizerek kapıları açın duysunlar, biz Fenerbahçe yönetimi olarak seçime gitmeyeceğiz, görevimizin başındayız. Artık sosyal medyada ya da dışarıda taraftarın baskısıyla Fenerbahçe yönetimi yönetim değiştirecek bir kulüp değildir dedi. Fakat bunu söyledikten çok kısa bir süre sonra Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul kararı almak zorunda kaldı. Eylül ayı konuşuluyor ve Eylül ayı ismi tarih olarak ilk defa gündeme geldiğinde de büyük bir polemik tekrar başladı. Kimileri bunun yeterli olduğunu düşünürken başka birileri de hemen seçim yapılması gerektiğine inanıyor ve hala imza sürecinin devam ettirilmesi gerektiğini düşünüyor. Peki bu işin doğrusu nedir? Tabii ki bu işin bir doğrusu yok ama bana göresi şu arkadaşlar. Öncelikli olarak imza süreci, yani Fenerbahçe muhalefetinin Fenerbahçe Başkanı'nı olağanüstü genel kurula götürme yönünde yaptığı en büyük bence protesto. İmza süreci devam etmek zorunda. İmza sürecinin hız kesmeden devam etmesi, Fenerbahçe başkanı yönetiminin ne kadar büyük bir muhalefetle karşılaştığını ya da karşılaşacağını gösteren bence en önemli eylemlerden bir tanesi. Yarın öbür günde başkan yönetimin bu olağanüstü genel kurulu iptal etme riskini de ortadan kaldıracak. Yine Fenerbahçe başkanlığı aday olacak olan kişilerin de elini güçlendirecek bir konu. O yüzden Fenerbahçe'nin demokratik hakkını, Fenerbahçelilerin demokratik hakkını kullanmaya devam etmesi, imza sürecine devam etmesi, gaz kesmemesi bence en kritik konuların başında geliyor. Ama onun dışında Eylül tarihi, yani Fenerbahçe Eylül'de bir olağanüstü genel kurul yaparsa bunun camiaya artısı eksisi ne olur derseniz bir kere şunu söylemek lazım. Fenerbahçe yönetimi şu an isterse, yani Eylül'de olağanüstü genel kurul kararı alıp uygulamazsa nasıl bir süreç olacağını beraber bir değerlendirelim. Fenerbahçe Başkanı yönetiminin bu imza sürecini uzatma, seçimi olabildiğince ileri atma konusunda elinin güçlü olduğunu söylemek gerekiyor. Şu an imza sayısı kimilerine göre beş bin, kimilerine göre yedi bin. Tabii ki artacaktır. Ben e, sosyal medya hesaplarımda da Fenerbahçe'nin yeter sayıda imza sayısına ulaşacağını düşündüğümü söylemiştim. Aynı noktadayım. Fenerbahçe kongre üyeleri e, başkanı olağanüstü genel kurula götürecek imza sayısına ulaşacaktır. Fakat bunun biraz daha zaman alacağını, Mayıs sonunu bulacağını, bulabileceğini söylemek lazım. Fenerbahçe muhalefeti yeter sayıda imzaya ulaştıktan sonra bu imzaları Fenerbahçe başkanı ve yönetimine göndermek zorunda. Evet arkadaşlar, bu seçim sürecinde kafa karıştıran çok önemli bir detay var. Şimdi Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe kongre üyelerinin imza ile Fenerbahçe yönetimini olağanüstü genel kurula götürebilmesi için bir kere toplam iki bin yirmi beş yılında aidatını ödeyen Fenerbahçe kongre üyelerinin yüzde yirmisi kadar imza toplaması lazım ve biz Fenerbahçe'de şu an bu sene iki bin yirmi beş yılında kaç kongre üyesinin aidatını ödediğini bilmiyoruz. Doğal olarak bu belirsizlikte yeter sayıdaki imzanın kaç olması gerektiği konusunda bize net bir bilgi vermiyor. Bir de bu sene değişen tüzükle beraber geçen sene kadar otuz bir Mart tarihine kadar ödeme yapmayan Fenerbahçe kongre üyelerinin o sene içerisinde herhangi bir şekilde seçime katılma ya da oy verme ihtimali, şansı yoktu. Fakat değişen tüzükle beraber artık Fenerbahçe kongre üyeleri aidatını ödedikten sonra tarihten bağımsız olarak bir ay içerisinde seçme hakkını kullanabiliyorlar. İmza verme hakkını kullanabiliyorlar. Doğal olarak Fenerbahçe'nin elinde, Fenerbahçe Başkanı yönetiminin elinde özellikle aidatını ödemeyen kongre üyelerinin aidatlarını ödeyerek de yeter sayıdaki imzayı boşa düşürme, daha yukarı taşıma şansı vardı. Bu bir kere Fenerbahçe yönetiminin, başkan ve yönetiminin isterse kongreyi uzatabilme şansını da ortaya ne yazık ki çıkartıyor. Onun dışında kırk beş günlük bir değerlendirme süreci var. Yani yeter sayı ulaşsanız bile ve kırk beş gün boyunca Fenerbahçe Başkanı yönetimi imzaları değerlendirip olağanüstü genel kurul kararı alma konusunda bekleyebilirler ve karar aldıktan sonra da en az bir aylık bir seçim sürecine ihtiyaç var. Tüm bunları yan yana koyduğunuzda zaten Fenerbahçe'nin en erken seçime gitme zamanı, şansı Ağustos ayının on beşi gibi gözüküyordu. Eğer Fenerbahçe yönetimi işbirliği yapmasaydı onlar Eylül ayını tercih ettiler. Neden tercih ettiler? Çok basit bir sebebi var tabii ki. Fenerbahçe Başkanı yönetimi kongreyi Eylül ayına çekerek aslında hem taraftarın tepkisini dindirmeyi hem de bu süreçte transferler yapıp önemli isimleri kadroya katıp taraftarın başkan ve yönetim karşısında oluşturmuş olduğu olumsuz algıyı da ortadan kaldırmayı, tepkileri dindirmeyi düşünüyor. Ve Eylül ayında biraz daha az tepkiyle, biraz daha az muhalefetle seçime girip seçimi kazanmayı düşünüyor. Tabii bu Fenerbahçe Başkanı ve e, yönetiminin stratejisi, fakat bu stratejinin Fenerbahçe'nin kongre üyeleri üzerinde etkisi olur mu? Ben çok olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben problemin transferle alınan ya da alınamayan oyuncularla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Birçok kongre üyesi artık sorunun Fenerbahçe Başkanı yönetiminden kaynaklandığını biliyor. Futbolu bilmiyorlar. Futbol organizasyonu doğru yapılandıramıyorlar. Futbolu geliştirecek, büyütecek doğru argümanlara sahip bir yönetim felsefesi yok ve Fenerbahçe'nin saha dışında da haklarının yenilmesine engel olacak kadar güçlü ve iradeye sahip bir yönetim değil. Yani hem saha içinde hem saha dışında sürekli boşa düşen, hata yapan, planı olmayan, başarılı olma konusunda bir stratejisi olmayan bir başkan yönetimden bahsediyoruz. O yüzden ben alınan veya alınamayan topçulara, futbolculara bakmıyorum. Ben bu başkan yönetimin planı olmadığını düşünüyorum. O yüzden de kongre için yapmış oldukları planın da geri tepeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de şu an itibariyle Ali Koç karşısında doğru aday bulursa seçimi kazanamaz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe gündemindeki diğer bir mesele ise bugün oynanacak olan Eyüpspor Fenerbahçe, daha doğrusu Fenerbahçe Eyüpspor maçında Fenerbahçe Başkanı yönetiminin kararıyla Fenerbahçe Maraton Üst tribününde bilet satışı yapılmayacağı açıklandı. E bunu hakikaten camiada çok değerlendirilmeli, çok fazla gündem olmadı ama Fenerbahçe yakın tarihinin en skandal kararlarından biri olduğunu söylemek gerekiyor.
Bunun temel motivasyonu herkes farkında. Fenerbahçe Başkanı yönetimi protesto olmasın, Fenerbahçe yönetimine ve başkanına tribünlerden yoğun bir şekilde tepki oluşmasın diye böyle bir karar alıyor. Şimdi e, hemen aklıma iki bin on sekiz yılı geliyor. Yani Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un adaylığını açıkladığı ve seçime girdiği dönem aklıma geliyor. O dönemde vaat ettiği şeylerle bugün yaptığı şeyler arasında hakikaten yüz seksen derece fark var. O zaman Fenerbahçe demokratikleşmeyi, kurumsallaşmayı savunan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bugün kendi muhalefetini susturmak için o gün eleştirdiği başkanın Aziz Yıldırım'ın çok kötü bir kopyasına dönüşmüş durumda. Özellikle derneklere baskı, özellikle taraftar gruplarına baskı, muhalefete baskı konusunda hakikaten anlaşılmaz bir tavır içerisinde. Evet, başkana empati gösterip şöyle düşündüğünü hissedebiliyorum. Çok kızgın. Yani bir kere Fenerbahçe Başkanı Fenerbahçe için yaptıklarının, bugüne kadar yaptıklarının, harcadığı paranın tamamen bütün hepsinin verdiği, yaptığı fedakarlıkların karşılığını bulmadığını düşünüyor. Fenerbahçe taraftarının nankörlük yaptığını düşünüyor. Fenerbahçe taraftarının kendisi tepki göstermesini kabul edemiyor ve buna inanılmaz kızıyor. Bunu anlayabiliyorum ama onun da şunu anlaması lazım. Fenerbahçe yedi yıldır tek bir kupa alabildi. E, Fenerbahçe Başkanı geldiğinde Fenerbahçe'nin Galatasaray arasındaki şampiyonluk sayısı birdi. Şu an altı şampiyonluğa çıkmak üzere ve gerçekten bu rakamlara bakıldığında Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanı. Bu kadar başarısızlığın karşısında, sportif başarısızlığın karşısında tepki görmesi de, tepki duyulması da kaçınılmaz bir durum. Bunu anlayışla karşılaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak o olgunluğu kendisine göremediğimizi net olarak söylemek lazım. Gerçekten Fenerbahçe açısından bakıldığında özellikle son dönemlerdeki antidemokratik uygulamaları, tribün gruplarına karşı almış olduğu tavır, özellikle muhalefet eden tribün gruplarına karşı almış olduğu tavır, Fenerbahçe taraftarının muhalif kesime karşı duymuş olduğu öfke, sinir, tüm bunları değerlendirdiğimizde Fenerbahçe Başkanı'nın çok sağlıklı hareket etmediğini söylemek gerekiyor. Unutulmaması gereken bir söz var. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Şu an öfkeyle kalkıyor, öfkeyle hareket ediyor. Zararla oturacağını da ben kendi adıma seçim döneminde düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe taraftan önemli bir kısmı bu yaklaşımlara, bu politikalara, bu kararlara ciddi tepki duyuyor. Zaten sportif bir başarısızlık var. Tüm bu sportif başarısızlığın yanında bir de antidemokratik uygulamalarla Fenerbahçe'yi yönetmeye çalışmak kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden Ali Başkan'ın an evvel, eğer Fenerbahçe'nin başında kalacaksa an evvel tüm muhalefette kapsayacak, herkesi kucaklayacak bir anlayışa geri dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gelelim gündemin en kritik noktalarından bir tanesine. Dün akşam, yani cumartesi gece yarısı Fenerbahçe Başkanı yanındaki birkaç yöneticinin Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'ne gittiği ve dernekte dernek başkanı Emrah Tümay ve yanındaki Fenerbahçelilerle bir toplantı gerçekleştiği söyleniyor. Kimilerine göre bu bir baskın, kimilerine göre ise bu bir ziyaret. Açıkçası bu bir baskın mı, bu bir ziyaret mi? İşin bu detayını çok da fazla girmek ve sorgulamak istemiyorum. Emrah Tümay zaten bununla ilgili dernekte bir açıklama yapacaktır ve Fenerbahçe'nin başkanı ve yönetiminin derneğe hangi amaçla geldiğini ve neler konuşulduğunu resmi olarak paylaşacaktır. Ben daha çok işin diğer tarafındayım. Ee, benim için en kritik nokta ister baskın deyin, ister bunun adını ziyaret deyin, ne derseniz deyin. Hiç önemli değil. E, Fenerbahçe Başkanı yıllardan beri akredite etmediği, e, kendisine uzak olduğu için, Aziz Yıldırım'a yakın olduğu için e, akredite etmediği derneğe, bana göre mobbing uyguladığı derneğe, e, dernek yöneticilerine, dernek başkanına kombine vermediği, e, maça girmesine engel olduğu bir derneğe niye gider? Kaldı ki dernek, Fenerbahçe dernekleri Ali Koç'a biat etmek zorunda değil. Fenerbahçe yönetiminin yanında olmak zorunda değil. Fenerbahçe dernekleri Fenerbahçe'nindir. Fenerbahçe derneklerinde bir siyasi görüşü vardır. Bir başkan adayına uzak olması, bir başkan adayına yakın olması o derneğin farklı şekilde değerlendirilmesine ve uygulamaya tabi tutulmasını gerektirmez. Benim en çok takıldığım nokta bu. Yani yıllardan beri gitmediği, yok saydığı, iletişimi kestiği, akredite etmediği bir derneğe niye gider, ne konuşur, ne amaçlar? Bunu hakikaten anlamak mümkün değil. Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği şu an Fenerbahçe Kongre üyeleri üzerinde etkin olan, e, imza sürecine liderlik eden bir dernek. Amacı olağanüstü genel kurul kararı aldırmak. Bu da onların en demokratik hakkı. Bu demokratik hakkı kullandığı için bir derneğe bu tarz bir muamelenin yapılması çok ama çok bana hakikaten anlamlı gelmiyor. Açıkçası başkanın son dönemlerde kontrolünü kaybettiğini, öfkesi yenik düştüğünü, bu yüzden de yanlış kararlar verdiğini düşünüyorum. Bu süreçte yapması gereken şey muhalefete baskı uygulamak, saldırmak, onlara mobbing yapmak değil, muhalefeti dahi kucaklayacak bir iletişim stratejisi uygulamak diye düşünüyorum. Çünkü sürekli olarak ötekileştirmek, bölmek ve parçalamak Fenerbahçe açısından hiç ama hiç anlamlı değil. Kendisini muhalefet eden isimleri itinayla yıllardan beri yapmış olduğu bana göre bu e, ötekileştirme, bu yabancılaştırma, bu isterseniz mobbing diyebilirsiniz. Mobbing e, Fenerbahçe başkan açısından ciddi anlamda bir cepheleşme yaratmakta ve karşısındaki bloğu daha da kendini yakınlaştırmakta, daha da kol kola girmesine sağlamakta. Bu bence Fenerbahçe başkanlık tarihinde yapmış olduğu en kritik hatalardan biri olabilir. Seçim sürecine girildiği bir noktada bir derneğe girip hesap sormak, imza topladığı için antidemokratik uygulamadır. Ve Fenerbahçe Başkanı yönetiminin antidemokratik uygulamaların sayısının çok daha arttığını son dönemlerde gözlemlemekteyiz. O yüzden bakalım dernekte neler olmuş, dernekte yaşananlar neymiş, dernekte yaşananlara ilişkin herhangi bir kayıt, görüntü var mı? Bu detayları da muhtemelen çok yakın bir zamanda Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'nin yapacağı açıklamalarda göreceğiz. İnşallah basına yansıdığı gibi bir olay gerçekleşmemiştir. İnşallah bu masum bir ziyarettir. Burada herhangi bir tehdit, baskı ya da benzer bir süreç yaşanmamıştır da Fenerbahçe'nin son dönemlerde yaşadığı parçalanma bölümü ve kavga ortamına yeni bir odun e, eklenmez. E, doğal olarak bizim de beklediğimiz şey herkesin aklı selim davranması, seçim sürecindeyken Fenerbahçelilerin Fenerbahçelilerle kavga etmemesi arkadaşlar. İçeriğimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Fenerbahçe'nin gündemine dair siz de lütfen son durumu, son görüşlerinizi paylaşın ki kanalın içeriği altında çok değerli bir tartışma ortamı oluşsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.